Merhabalar, ben Onur Can Yenilmez. Bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve videoyu izledikten sonra beğenmeyi unutmayın. 18 Mayıs 2021 tarihinde Meksika'nın Atizapan şehrinde kanları donduran bir cinayet vakaları işlendi. 1971'den 2021'e kadar kimse bu ürpertici cinayetlerin ortaya çıkacağını hayal bile etmemişti. Çünkü bu seri katil herkes tarafından sevilen, sivil toplum kuruluşlarında görev yapan ve toplum tarafından iyi bilinen birisiydi. Yani kimse ondan böyle bir şey beklemiyordu. Bunu aklına bile getirmiyordu. Ancak seri katilin itiraf ettiği gerçekler tam aksini gösteriyordu. Evinin bodrum katında 40 yılı aşkın süredir bekleyen bedenler, kemikler ve daha da kötüsü et parçaları vardı. Ve bunların büyük çoğunluğu kadınlara ait.
Dio su primera entrevista desde el penal Tenango del meses, acusado de matar por lo menos a 19 mujeres. Declaraciones que fueron respondidas por el padre de Rubicela, el señor Armando Gallegos. Rubicela, una
Hiç yakalanmadan ve şüphe bile edilmeden yıllar boyu süren cinayetlerinin sonlanması 34 yaşındaki Amador adlı bir kadının kaybolmasıyla ortaya çıktı. Amador'un kocası Bruno Portillo eşinin en son Atizapan Belediyesi civarında San Juan'da görüldüğünü ve kendisine şehir merkezindeki Meabe Meydanı'ndan Andres Mendoza ile birlikte cep telefonu için yedek parça almaya gideceğini söylemişti. Eşini bulmak için son çare polise giden Bruno, bölgedeki güvenlik kameralarını kontrol ettirdiğinde karısının en son Andres'in yaşadığı sokağa geldiğini ancak evden çıktığına dair hiçbir görüntü kaydının olmadığını fark etti. Bunun üzerine akşam 8.40'da karısının son konumu olan Andres'in evine gitti. Eve gittiğinde etrafta bir tuhaflık sezdi ve metal bir kapıya dokunduğunda Andres'in tedirgin olduğunu görünce iyice şüphelenip bir anda kapıyı açtı ve odada bir bodrum olduğunu gördü. Bodruma indiğinde ise gördükleri karşısında şok oldu. Karısına ait kişisel eşyaları fark eden adam farklı kovalara konulmuş parçaları ve yemek masasında bir kafa olduğunu görünce koşarak binadan kaçtı. Hayatında ilk kez böyle bir şey görüyordu. Hemen polis aradı ve olay yeri inceleme ekipleri buraya geldi. Andres neden kelepçelendiğini sorguluyordu. Parçalara ayrılmış bir beden buldukları için arama emriyle daha kapsamlı bir araştırma başladı. Ulusal bir mesele haline dönen bu cinayetle aynı bölgede diğer artan kayıp kadın vakalarıyla tek kurbanın o olmadığıyla ilgili şüpheler arttırmıştı.
Bu olayı duyan herkes şaşkınlık içindeydi. Çünkü yakalanan bu seri katil Andres Mendoza, Belediye Yönetim Konseyi'nin de başkanıydı. Meksika Eyaleti Başsavcılığı tarafından gönderilen arama ekipleri ve bir gözetleme köpeğiyle evin bodrumunda gömülü bulunan binlerce kalıntı da dahil olmak üzere çeşitli parçalara rastladılar. Kriminalist antropologlar, adli uzmanlar, adli fotoğrafçılar ve adli arkeologlarla beraber yapılan çalışma sonucunda yıllarca orada bulunan bedenlerin ve son kurban kadının kalıntılarını buldular. Seri katil Andres'in yatağının altındaki bodrumda üst üste yığılmış eşyaların altlarında sıvı ve kanlarla dolu uzuv ve organlar, 12 adet telefon çipi, kadın kıyafetleri, kadın kurbanların isim listesi, kurbanların fotoğrafları, işkence aletleri, cinayet anında çekilen video, işkence ses kayıtları gibi dehşet unsurlarıyla doluydu. Ayrıca evin beton zemininin altına da gömülü kemikler buldular. Çalışmalara vakit kaybedilmeden derhal başlandı. İlk aşamada ahşap ve bilinmeyen bir katmanla kaplı veranda ve mutfak alanı kazıldı. Aramanın ikinci aşamasında ebeveyn yatak odası ve ahşap bir merdivenle inilen iki katlı 20 metrekarelik bodrum katının kazısı oldu. Son aşamaysa başka bir veranda alanı ve iki banyoydu. Andres Mendoza tutuklandıktan sonra duruşma öncesi gözaltına alınınca tüm gerçekleri itiraf etti. Kurbanlarından bazı kadınlara aşık olduğunu, her cinayeti filme aldığını, olay esnasında kurbanı ayırıp kalıntıları da tenekelere doldurup bodrum katına koyduğunu anlattı. Hatta ağırlık olmasın diye bedenden kalanları biftek olarak kesip sanki normal bir etmiş gibi mahalledeki esnaflara ucuza satıp birçoğunu da hayır amaçlıyormuş gibi komşularına verip yedirmişti. Her gün başka bir itirafta bulunan seri katil bodrumunun altına 4 kadını daha gömdüğünü açıkladı. Daha sonra bulunan defterlerdeki kayıtlara ve fotoğraflara bakıldığında kadınlara ait kişisel eşyalar, kıyafetler ve kimlik kartlarıyla kafalar, kemikler, palalar, testereler tespit edildi. Daha da vahşicesi Mendoza kurbanlarını bizzat yediğini de itiraf etti. Katilin evinde yapılan kazı çalışmaları sonucu kurbanlarından birinin 17 Aralık 1974 tarihine ait olduğu tespit edilmiş ve her bir parçasının o kurbanın o an 28 yaşında olduğunu raporlamıştı. İş yerini kapattığında satışı durdurduğunu ancak bazen Oaxaca'dan kendisine gönderilmiş etleri satmak üzere mahallesindeki evlere ve yakındaki belediyelere gittiğini iddia etse de yapılan tespitler gerçekte o etlerin kurbanlarının parçalarına ait olduğunu gösterdi.
Amador Gonzalez'in ailesi tarafından tutulan bir avukat olan Sergio Baltazar, cesedinin kocasına teslim edilmesinin bir ay kadar sürebileceğini ve böylece adli tabibin DNA örnekleri yoluyla kimliğini yasal olarak doğruladıktan sonra gömülebileceğini söyledi. Genetik bir profil elde etmek için bir ekstraksiyon yani saflaştırma yoluyla yapılan genetik testlerden çıkan sonuç dehşet vericiydi. En az 11 ailenin DNA'sıyla karşı karşıya kalınmıştı. Bu durumdan kurban sayısının toplam 30'u geçtiğinden şüphe edilmeye başlandı. Yetkililer Andres Mendoza'ya ait başka bir binada daha fazla kurban olabileceğinden şüphe edip aramaya ve her bir yargı sürecini yürütmek adına çok sayıda ilgili soruşturmalara devam etmekteydi. 18 Mart 2022'de Meksika'daki Tenango del Valle hapishanesinin mahkemelerinde yaptırımların bireyselleştirilmesine ilişkin duruşmanın sonuçlanmasının ardından adı geçen Atizapan seri katili ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. 19 mağdura ait delillerin bulunması durumunda kurbanların akrabalarına 1.344.000 dolar tazminat ödemesine hükmedilirken Andres Mendoza'nın cinayet vakası sayısını az belirttiği için bu rakamın daha yüksek olabileceğine inanılıyor. Ayrıca ömür boyu hapis cezası alan bir katilin zaten bu tazminatı ödeme ihtimali olmadığı için olan kurbanlara olmuş oldu. Dışarıdan gösterilen her çok iyi niyetli imajının altından her zaman iyi kalpli biri çıkamayabiliyor. Hatta bu iyilik maskesinin arkasından 40 yıl boyunca yakalanmadan bir seri katil bile çıkabiliyor maalesef. Peki bu Atizan yamyamı Andres Mendoza kimdi? 72 yaşındaki Andres Filomeno Mendoza Celis, Meksika eyaletinde uzun yıllar Tlalnepantla'da insan tüketimi için et kesildiği bir belediye mezbahasında kasap olarak çalıştı. Bıçak kullanma becerisini mükemmelleştirdiği yer burasıydı ve daha sonra tam da bu uzmanlığı kullanarak öldürdüğü tüm kadınların vücutlarını parçalara ayırıp yüzlerindeki deriyi de ayırıyordu. Kasaplık deneyimi sayesinde kurbanlarının kalıntılarını tuzla iyileştirmesine, nemi ortadan kaldırmaya ve böylece çürümeyi önlemeye çalışmıştı. Atizapan'daki popüler bir mahallede komşuları tarafından iyi bilinen, başkalarına yardım etmeyi seven, kibar bir adam olarak kabul edildi. Tek başına yaşıyordu ve bir karısı veya çocuğu olup olmadığı bilinmiyordu. Evinden birkaç metre ötede oturan kız kardeşiyle birlikte yaşıyordu. Mendoza Celis, Meksika'nın güneyinde Oaxaca şehrinde doğdu ve 1980'lerde Mexico City'nin metropol bölgesine geldi. Hayatını değiştirmeden ve yaşam koşullarını iyileştirmeye çalışan bir mahalle aktivisti olmadan önce bir süre kasaplık yaptı. Andres Mendoza kısa boyluydu ve kıvırcık saçları vardı. Bu özelliği ona El Chino yani Çinli denmesine sebep oluyordu. Görünüşü her zaman başkalarının iyiliğini arayan zararsız bir adama benziyordu. Birçok seri katilde olduğu gibi kimse onun gibi birinin böyle kasvetli bir sırrı arkasında saklayabileceğine inanamazdı.
Meksikalı seri katil Yam Yam son kurbanının yüzünü güzel olduğu için soyduğunu söyleyerek kalıntılarının bir kısmını yemeden önce en az 6 kadının daha yaşamına son verdiğini itiraf etti. Yüzündeki deriyi ayırdım çünkü çok güzeldi, olan oldu. Kocası da orada artık her şeyi gördü diye anlattı. Mendoza duruşma sırasında tek yapmak istediğim gerçeği söylemek dese de 2001'den bu yana 6 kadını daha öldürdüğünü de itiraf etti. Ancak 20'ye yakın kurbanı olduğu ortaya çıktı. Norma Jimenez Carreron. Perşembe günü mahkemede Mendoza ilk kurbanının 2001'de Norma adında bir kadın olduğunu anlattı. Onunla bir barda tanıştığını ve öldürdüğü yere götürmeden kadını kandırmadan önce birkaç kez reddedildiğini anlattı. 6 Ağustos 2011'de Tlalnepantla'da kayboldu. Reina Gonzalez Amador 34 yaşında evli ve iki kız çocuğu annesi. 14 Mayıs 2021 Cuma günü kaybolduğu bildirildi. Cep telefonu sattığı bir mağazada cep telefonlarının tamiri için gittiğinde kendisine yardım amaçlı yaklaşarak güvenini kazandı ve kadını cinayete mahkum etti. Kocasıysa bir polis memuruydu ve katilin evinde karısının parçalanmış cesediyle karşılaşmıştı. El Marinero adlı bir barda çalışan 20 yaşlarında bir kadın Mendoza ikinci kurbanı Berenice Sanchez'le bir barda tanıştı ve onunla tekrar romantik bir ilişki kurmaya çalıştı. Reddedildikten sonra da öldürmeye karar verdi. Flor Nineve Vizcaino Mejia 38 yaşında ve iki kızı olan bekar bir anneydi. Aslen Meksika eyaletinden misafirperverlik ve gastronomi sektöründe bir hostes olarak çalışıyordu. 2016 yılında Mendoza 38 yaşındaki iki çocuk annesi Flor Vizcaino ile bir barda tanıştı ve onunla bir süre çıktı. Diğer kadınlar gibi Vizcaino da Mendoza'nın kız arkadaşı olmak istemeyince hayatını kaybetti. Rubicela Gallegos Castillo 38 yaşında ve bir çocuklu bekar anneydi. Aslen Monterrey, Nuevo Leon'dan oğlu için daha iyi bir yaşam arayışı amacıyla Meksiko eyaletine taşınmıştı. Tlalnepantla'da bir Uber Eats teslimatçısıydı. Mendoza 32 yaşındaki Rubicela Castillo ile 2019'da tanıştığını ve ona çok takıntılı olduğunu, onu kaçırıp öldürdüğünü söyledi. Müfettişler 20 Temmuz 2019'da kaybolduğu bildirilen Castillo'ya ve en son 16 Ekim 2016'da görülen Vizcaino'ya ait seçmen kimlik kartlarını da bu evde buldu.
Alin ve Gardenia, El Barigon adlı bir barda tanıştığı ve bir aşk ilişkisi yaşamak için kur yaptı. Ancak ikisi de onu reddettiği bu iki kadındı. Mendoza cinayetlerinin işlendiği tarihleri belirtmeden El Barigon barda tanıştığı Alin ve Gardenia adlı iki kadını daha öldürdüğünü itiraf etti. Bu tür seri katil vakalarında seri katiller cinayet işlerken pişmanlık duymazlar. Hatta bunu yaptıklarından dolayı zevk alırlar. Lomas de San Miguel mahallesi sakinleri bu adamın kibar, düzgün bir insan olduğunu zannediyorlardı. Bazılarına göre ise aslında öyle birisi değildi. Belki bir toplumsal yanılma olabilir burada. Bazılarına göre bu adam sarhoşun tekiydi ve insanlara karşı bazen kötü gözle bakabiliyordu. Mesela bir komşusu Mendoza'nın kendi kızlarına kötü gözle baktığını, yani gözleriyle taciz ettiğini hissettiğini söylemişti. Ama bu adam belediye yönetimindeydi. Nasıl böyle bir şey yapardı? Nasıl bu daha önce fark edilmemişti? Yani bu sadece bir iki komşunun fark ettiğiyle mi kalmıştı? Yoksa bunun daha derinden anlaşılacak bir zamanı mı vardı? Ama işin kötü yanı Mendoza hiçbir zaman yakalanmamıştı. Ta ki 2021 yılına kadar. 2021 yılında da sonunda başka bir kadının kocası onu takip ettiği için Mendoza'yı kıskıvrak evinde ne yaptığını bilerek yakaladı. Ve hemen polislere haber verdi. İşte bu Mendoza'nın da şimdi belgeseli yapılıyor. Meksika'da henüz daha yeni yakalanan Mendoza bir belgesele konu olacak. Bu belgeselde büyük ihtimalle yanlış hatırlamıyorsam Netflix'te yayınlanacak. Eğer belgesel yapılır, yayınlanırsa buradan sizinle de paylaşırım. Birlikte izleriz ve üzerinde de sohbet ederiz. Bu videonun da sonuna geldik. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Onur Can Yenilmez, pa pa sonun fark edilmez. Deliller silinmez. Kemikler kemikler, delikler delikler. Dosyada seri katil işler. Yeni video geldi bak gerilcen. Efsane film karakterinden. Dexter, Hannibal, Jason, Çivici ve Yamyam. Geceleri korku ve taramalı bam bam. Otoban katilleri seni sollar. Bombacı mülayim, elinde kan var. Lan. Elinde kan var. Onur Can Yenilmez, pa pa sonun fark edilmez. Deliller silinmez. Kemikler kemikler, brr, delikler delikler. Dosyada seri katil işler. Yeni video geldi bak gerilcen. Efsane film karakterinden.